Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan hepinize sevgi selamlar. Yeni ve bebek kanalımdan diyorum artık. Çünkü henüz daha bebek aşamasında büyümeye çalıştığım bir kanalım. Diğer kanalımı devrettim arkadaşlar. Bu yeni kanalıma abone olursanız sevinirim. Bugün yine sizlerle çok harika, çok tatlı, çıtır çıtır bir model paylaşacağım ve çok kolay olacak. Önce model çalışacağım. Sonra aynısından bir tane son günlerde moda olan önlük süveter var. Yanları açık. Küçük bir minik de ondan çalışacağım. Çünkü örneğimi değerlendirmek istiyorum o nedenle. Şimdi ipimiz şöyle, iki tane bebek yünü ayarladım önüme. Nako Elite Baby ipimiz. Şişimiz de 3 numara şiş. Bunu kalınlığını daha eliniz sıkıysa şişi 3,5-4'te kullanabilirsiniz. Şu krem rengi ama mavinin şöyle rengini göstereyim çünkü soran arkadaşlarım oluyor. Onlara yardımcı olmak amaçlı. 250 metrajlık ip. Şişimiz 3,5 ve bebek yünümüzü hemen anlatımıma başlıyorum. Örneğimiz 5 ve katlarından ayarlıyoruz. Ne örecekseniz onun üzerinden hesaplayın. Kenarına da kenar ilmekleri koyaraktan. Klasik başlama tekniği ile şöyle ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. Şişimize 50 ilmek attık ve geldik. Şimdi burada örneğimizi ayarlarken kenarlara kenar ilmeği koyacağız ve 5 ve katlarını ayarlayacağız. Öncelikle ilk sıramızı düz olarak örüyoruz. Haroşa örgüyü ben hep düz yönde ördüğüm için birkaç diş ipiniz arka tarafta olacak şekilde hep düz olarak örüyoruz. Bu sıraya düz gidiyoruz, düz geliyoruz, düz gidip düz geliyoruz ve birkaç diş ördükten sonra örnek kurulumuna geçiyoruz. 2 diş haroşa ördüm ve modelimi kurmaya başlıyorum. Şöyle kenara 3 tane haroşa yapıyoruz. Bir tane doluyorum. Şöyle 1, 2, 3. Bir tane doluyorum. 1, 2, 2 tane haroşa olacak şekilde araya koyuyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3. Bir doluyorum. 2 yapıyorum. Bir doluyorum. 1, 2, 3. Bir doluyorum. 1, 2. Bir doluyorum. 1, 2, 3. Bir doluyorum. 1, 2. Yani bir dolayıp bir tane 3 yaparken bir dolayıp bir tane 2 yapıyoruz. Bu 2 olan arada fitil gidecek. 3 olan modelimizi kuracağız. Bir dola. 1, 2, 3. Bir dola. 1, 2, Bir tane 3 yaparken bir tane 2 yapıyoruz. Bir doluyorum, 3 yapıyorum. 3 düz yapıyorum. Bir doluyorum, 2 düz yapıyorum. Bir doluyorum, 3 düz. Bir doluyorum, 2 düz. Bir doluyorum, 3 düz. Bir doluyorum, 2 düz. Bir doluyorum, 3 düz. Bir doluyorum. Şu kenarda 4 ilmeğim kaldı. Onu da örüyorum. Şimdi bu şekilde ilmek attığımızda ne yapacağız buraya? 5 ve katlarını ayarlayacağız. Kenara da kenar ilmeklerinizi bırakacaksınız. Krem rengi ipimi alıyorum. Modeli kurmaya başlıyorum. Sıra başına kadar ilmekleri düz olarak örüyorum. Fakat düz örerken şöyle biraz uzun alıyorum. Şöyle düz ve uzun. Biraz uzun alıyorum. Çünkü daha doğrusu gevşek örmemiz çok önemli. Toplama yapacağız. Hafif ilmekleri uzun alıyoruz. Geriye döndük ve kenardaki bıraktığımız 3 tane haroşayı örüyoruz. Bir tane doluyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 ilmek. 5 ilmeği hepsini birden örüyoruz. Bir tane doluyoruz. 2 tane düz yapıyoruz. 2 tane koymuştuk ya araya. Bu hep bu şekilde 2 düz olarak devam edecek. Bir tane doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeği hepsini birden örüyoruz. Bir önceki sırada bol örmemizin amacı bu. Rahat çekebilmek için, yoksa çok zorlanıyoruz burada. Çünkü 5 ilmeği birden topluyoruz ya. Bir doluyorum, 2 düz. Bir doluyorum, 5 ilmeği birden topluyoruz. Bir doluyorum, 2 düz. Araya 2 koyduğumuz ilmeğe düz örüyoruz. Bir dola 3 düz yaptığımız bu 5 ilmeğe de bakın hepsini birden örüyoruz. Bir tane doluyorum. Önce artırıp sonra eksiltmiş oluyoruz bu şekilde.
5 ilmeği aldım ve ördüm. Bir doladım, 2 düz. Bir doladım, 5 ilmeği birden kesiyorum. Bir doladım, 2 düz. Bir dola, 5 ilmeği birden kes. Bir dola, 2 düz. Evet, bu sıramızda da bütün ilmekleri yine düz olarak örüyoruz. Başa kadar düz olarak örüyorum bütün ilmekleri. Şimdi örgümüzün bu sırasında da arkadaşlar haroşamızı örerek başlıyoruz. Bakın şurada 3 tane düzümüz oldu. Şurada 2 düzümüz oldu. Bir tane doluyoruz. Bakın 3 düzden sonra bir doluyorum. 3 düz. Bir tane doluyorum. Aradaki 2 düz. Bu hep 2 düz olarak gidecek. Şu ilmeklerin şekli ve rengi değişecek. Sayısı değişecek. Bir dola, 3 düz. Bir dola, 2 düz. Bir dola, 3 düz. Bu şekilde başa kadar örüyoruz. Bir dola, 2 düz. Bir dola, 3 düz. Evet, şimdi bu sıramızda renk değiştiriyoruz. Mavi ipimizi alıyoruz. Şimdi burada mavi ipimizden sıra başına kadar şişimizde ilmekleri hafif bol alarak bakın örüyoruz. Çünkü yine öbür tarafta toplama işlemi yapacağız, kesme yani. O nedenle ilmekleri hafif uzun alarak ilmek yönüne dikkat ederek örmeye devam ediyoruz. Bakın ben şöyle alıyorum ki rahat kesim yapabileyim diye, ilmek yönü güzel düşsün diye. Bakın alış şeklimi alttan üste yapıyorum. Normalde şu şekil örerim ama keserken daha rahat olsun diye alttan üste alıyorum. Bu şekilde yaparsanız bilmiyorum, belki bazı arkadaşlarımız zaten o şekilde atıyor oluyor. Siz bakın kolayınıza nasıl gelirse o şekilde örmenizi yapabilirsiniz. Şimdi başa kadar düz olarak örüyorum.
Başa geldik. Şimdi burada yine kesme işlemi yapıyoruz. Beyazda yaptığımız gibi. Ne yapıyoruz? Bir doluyoruz ve 5 ilmeğimizi kesiyoruz. 3 tane ördükten sonra 5 ilmeği birden alıyoruz. Bir tane dola yapıyoruz. Bakın şu aradaki 2 ilmek hep 2 ilmek olarak devam edecek. Örgümüz hep haroşa, yani düz olarak örüyoruz. Bir tane doluyoruz. 5 ilmeğimizi birden örerek kesiyoruz. Bir dola, 2 düz, bir dola, 5 ilmeği kes. Bir dola, 2 düz, bir dola, 5 ilmeği kes. Bir dola, 2 düz, bir dola, 5 ilmeği kes. Evet, başa geldik. Şimdi hep düz örerek başa kadar gidiyoruz. Tekrar başa geldik. Mavi rengimizin son sırasını öreceğiz şimdi. 3 tane baştaki ilmeklerimizi örüyorum. Bakın burada 3 tane düz oldu şimdi. Şu aradaki ajur yerlerimiz hep aynı yerden devam edecek. Bir doluyoruz. Burada ilmeği 5'e çıkartıyoruz bakın. 3 düz örüyorum. Bir doladım. 2 düz. Bir dola, 3 düz. Bir dola, 2 düz. Aynı işlemleri tekrarlamaya başladık. Zaten 4 sıradan oluşan bir model. Sadece renk geçişlerine dikkat ediyoruz. O kadar. Renk geçişlerinde nerede yapıyoruz arkadaşlar? Bu bir dola 3 düz yapıp başa çıkıyoruz. Dönüşte rengimizi alıp geliyoruz.
Evet, başa geldik. Şimdi hemen krem rengi ipimi alıyorum. Aynı işlemleri krem renginin de yapacağız. Model anlaşıldı mı arkadaşlar? Umarım anlaşıldı. 3 taneyi ördükten sonra başa kadar bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Fakat ne yapıyoruz? Biraz uzun alıp yönüne dikkat ediyoruz. Diğer tarafta bir dola 5 kesi yapacağız çünkü. Şimdi ben biraz öreyim. Şöyle örnek görünecek duruma getireyim. Geleyim, olur mu? Bu sırayı bu şekilde düz örüyoruz. Diğer sırada bir dola 5 kez, bir dola 2 düz. Çünkü bakın burada yaptık aynı şeyi, burada yaptık aynı şeyi. Şimdi tekrar yapıyoruz. Örnek birbirini takip ederek gidecek. Evet, şöyle biraz ördüm. Nasıl oldu? Beğendiniz mi arkadaşlar? Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımı takip etmiyorsanız kanalımı takip edin ki güzel güzel çalışmalarımdan haberdar olabilirsiniz. Hem de kanalımın büyümesine yardımcı olun. Ben şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Tıklayan, yorum yazan elleriniz dert görmesin. Buyurun, güzel model öyle. Vallahi çok hoş oldu, çok güzel oldu. Bunu ziyan etmeyeceğim. Bundan bebekler için önlük yelek oluyor ya, yanları açık. Ondan devam edip çalışacağım. Onun videosunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Beğendiniz inşallah. Çok güzel olmadı mı? Evet, güzel oldu. Şöyle tersini de göstereyim. Ters ayrı güzel, düz ayrı güzel. Böyle tersi düzü güzel modellere bayılıyorum. Çok güzel oldu. Evet, muhteşem modellerde buluşmak üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.